Merhaba, ben Başak Buse Dombaycı. Bugün sizlere İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun yapmış olduğu bir açıklamadan bahsetmek istiyorum. Tweet'te de görmüş olduğunuz gibi İbrahim Hacı Osmanoğlu yabancı hakeme son. Bir daha yabancı hakem gelmeyecek demesi futbol camiasında büyük ses getirdi. Yıllardır yerli hakemlerden şikayet eden futbol taraftarları ve kulüpleri yabancı hakem fikrine gayet sıcak bakıyordu. Fakat sistemi bir kere denendikten sonra rafa kaldırılması ne anlama geliyor? Gerçekten beklenen etki yaratılmadı mı yoksa belirli bir çevreyi rahatsız mı etti? Eğer yabancı hakim uygulaması kötüydü neden bu kadar hızlı alınıp denendi? Eğer iyiydi neden devam ettirilmiyor? Türk futbolunda çözümler geçici, sorunlar ise kalıcı olmaya devam ediyor. Hakem tartışmaları bitmediği gibi alınan kararların tutarsızlığı da giderek büyüyor. Asıl soru şu olmalı. Sorun hakemlerde mi yoksa sistemin kendisinde mi?